Siz daha önce hiç böyle denize nazır, denize karşı bir e, şelale gördünüz mü? Öncelikle ben size oradan bir e, soru sormuş olayım. Şu anda havuzun kenarıyla birlikte baktığımızda e, havuzun su seviyesiyle birlikte deniz seviyesine tam olarak e, eşit sayılabiliriz. Ama sakın bu görüntü sizi aldatmasın. Şu anda zaten biz buradan kuş bakışı olarak bakıyoruz. İlk önce dedik ki biz tabii ki havuzdan başlayalım. Ee, burası bizim kendi e, villamız, kendi havuzumuz. Ee, öncelikle ben konum olarak size belirteyim ki zaten manzarayı biraz sonra hepsini buradan göstereceğim sizlere. Bir de villanın içerisine doğru şimdi yavaş yavaş geçeceğiz. Ki güneş birazcık karşımıza geldi bugün. Ee, o yüzden belki de birazcık da net e, sizlere alamayabilirim. Onu da buradan ifade etmiş olayım öncelikle. Evet, karşımızdaki villaları zaten görüyorsunuz. Ee, konum olarak neredeyiz? Tabii ki Fethiye'nin en güzel, en nadide köylerinden bir tanesindeyiz. Burası e, Kirmeler e, mahallemiz. Biliyorsunuz Kirmeler Mahallesi Kelebek, Kelebekler Vadisi'nin hem de tam üstünde yer alan bir bölge burası. Buradan aşağı doğru direkt indiğimizde direkt Kelebekler Vadisi'ne doğru bir e, iniş yapıyoruz. Oradan o Kelebekler Vadisi'nin olduğu yerden yine müthiş bir manzara, müthiş bir güzellik e, seyrediyoruz. Aşağı doğru gerçekten muhteşem bir doğası, muhteşem bir havası olan bir yer burası. Şimdi hemen e, şuradan başlayalım. Havuzumuzun arka tarafından itibaren. Burada zaten küçücük bir bahçemiz var. Havuzun arkasına doğru. Oradan doğru da hemen alt taraftan yolun üzerinde, e, yani daha doğrusu villamız yolun tam üzeri kısmında e, yer almakta. Bununla birlikte tabii ki e, arkamızda önümüzde ki bulunan villalar da hiçbir şekilde görüntümüzü e, bozmadığı için e, buraya villanın başında keyif yaparken komple e, arkanız böyle o baba dağlar dediğimiz hem e, aynı zamanda Torosların e, sıra dağlarını seyrediyorsunuz. Yani e, şu oluyor genelde. Arkanızı ya ağaya ya dağa yaslayacaksınız diyorlar ya. Tam da öyle bir yer burası. Artısı deniz manzarası ve tabii ki havuz. Şimdi ben e, biraz havuzu herhalde seyrettikten sonra havuza girmiş kadar oldunuz herhalde. Ben de biraz sonra atlayacağım biraz. Hava iyice burada bayağı ısındı. Şöyle şezlongların başında e, birer kadeh kırmızı şaraplarınızla birlikte meyve tabağınız da orada.
E, otururken e, böyle havuz başında çok güzel bir keyif e, yapacaksınız. Tabii ki mutlaka. Ve özellikle şunu belirtiyorum. Villamız daha yeni yapıldı. E, sıfır, belki de ilk defa siz burada e, olacaksınız misafirlerimiz olarak. Arkamızdaki villaların e, konumu da bu şekilde. Daha henüz tamamlanmamış olan villalarımız da var. Ve e, bahçemiz de gayet güzel. Zaten orada biz bir cümbür cemaat e, aile boyu buradayız şu anda biz. Yalnız oradan ben size çok e, e, enteresan bir şey buradan belirteyim. Öncelikle bahçeyi şöyle bir gezdikten sonra villanın esas patronunu da göstereceğim. Burada Eylül Hanım var. Şu anda çok e, faal bir şekilde çalışıyor. Eylül. Böceğim, ne yapıyorsun kuzum? Buraya ne yapıyorsun kuzum? Ha, kayıyoruz mu? Ah gidi vallahi benim hayatımı kaydırdın sen zaten. <laughs> Ayvah ay. Bakın şimdi özellikle belirtiyorum. Buraya geldiğinizde buranın patronu Eylül Hanım. Buranın bütün pazarlığını Eylül Hanım'la yapıyorsunuz. Aynı zamanda hem finans hem Garanti Bankası kendisi genel müdürlüğü burada. Yani e, geldiğinizde bütün sorumlu burada o. Değil mi Eylül'cüm? Heh, değil mi böcek? Evet. Şu anda e, aktivite zamanımız. Değil mi? E, fazla enerji var. Enerji atıyoruz. Yani buraya geldiğinizde hiç canınız sıkılmayacak. Onu söyleyeyim ben size. Değil mi Eylül'cüm? Evet. Böceğim benim maşallah. Evet. Şimdi arkadan da bir görüntü alalım yine biz sizlere buradan. Ama Eylül Hanım'ı hiç unutmayın. Ee, ve geldiğiniz zaman da buranın patronu o. Ee, bütün e, pazarlıklarınızı, her şeyinizi, ödemenizi bizzat Eylül Hanım'la birlikte halledeceksiniz. Evet. Şimdi işin en güzel tarafına geçelim. Bir de iç kısmına bakalım buranın. Salondan yavaş yavaş giriyoruz. Burası hemen e, havuzun olduğu e, dış kapı. Dış kapıdan doğru içeri e, geçtiğimiz zaman da içeride sizleri çok güzel bir e, şölen, çok güzel bir e, yemek masası e, karşılıyor. Aynen bu şekilde. Biz tabii bunları ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sizleri hep böyle imrendirmek için, sizlerin böyle e, <laughs> içi kaynasın, bir an önce buraya tatile gelin diye bunları biz bu şekilde böyle hazırlıyoruz burada. Bunu da birazcık buradan latife olarak yapmış olayım. En azından görmüş olursunuz. Yani ne diyoruz? Tatlı kandırmaca. Ki biz bunları çekip burada paylaşmazsak siz tatile gelmeyeceksiniz. Burada da biz burada hep beraber heyecan yaşamayacağız. Yani boşu boşuna olduğunuz yerde kalacaksınız. Yağmur, çamur, egzoz dumanı, kalabalık, alabalık hepsi olacak. Ama burada her şey var.
Şimdi dediğim gibi villamız yeni olduğu için gayet güzel dekoru, her şey de yapıldı burada. Ee, şimdi üst katlara çıkaracağım ben sizi. Orada da üst katlarda da ne kadar güzel, nezih olduğunu bizzat e, herhalde kendiniz göreceksiniz ki artık ona göre karar verirsiniz. Zaten gördüğünüz gibi oturma e, odamızdan, e, salonumuzdan direkt e, deniz gözüküyor. Özellikle sabah saatlerinde muhteşem bir güzellik var burada. Önümüzdeki havuz mavisi ile aşağıdaki o deniz mavisi birbirine karışıyor. O derece güzel bir e, manzara eşliğinde burada yaşayacaksınız, tatil yapacaksınız inşallah. Şimdi bununla birlikte bizim burada çok fazla klima kullanmanıza hiç gerek kalmıyor. Fakat bütün tesisatlarımız sonuna kadar burada hazır. Her şey hazırlanmış vaziyette. Şimdi e, niçin burada çok fazla klima kullanmayacaksınız? E, buranın e, rakım olarak yaklaşık bir yedi yüz, e, yedi yüz elli sekiz yüz metre civarında burada bir e, yükseklik rakım olduğu için e, burada e, nem oranı hemen hemen sıfır. O yüzden akşamları burada rahatlıkla e, nefes e, böyle çok rahat nefes alırsınız ve serin serin burada e, yatarsınız. Şimdi e, salondan itibaren içeri doğru girdik. Hemen girişte bir tane tuvaletimiz var. Onu da buradan belirteyim. Bir lavabomuz, bir tuvaletimiz mevcut zaten içeride. Ee, burada çok fazla çekmeye gerek yok. Zaten e, burası ihtiyaç odası. <laughs> İhtiyaç olduğu zaman. Evet. Şimdi yavaş yavaş e, salondayız. Salondan yukarıda odaya geçeceğiz ama hemen alt katta bir tane odamız var. Odayla ilgili de bir görüntü paylaşacağım. Burası yine dış kapımız. Arka kapı dediğimiz esas ana kapı oluyor ama yine burada kilerimiz, her şeyimiz burada mevcut. E, içeride duruyor. Bina olarak gayet geniş. Aslında ben size tam olarak onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi buradan e, zemin katta hemen havuzun olduğu yerde hem havuz manzaralı özellikle onu da belirteyim. Bakın içerisinde gayet güzel e, dekore edilmiş. Çok sade bir şekilde. Tabii bunların hepsini biz özene bezene burada itinayla seçtik. Özellikle e, Ebru Hanım, bir de Eylül Hanım az önce gördünüz. E, onlar birlikte. Tabii burada e, ana, anneannemizin de marifetleri çok büyük. E, aynen <laughs> geldiğiniz zaman bu e, ördekler, kuğular, kazlar, e, çiçekler her şeyliyle, e, her şekliyle burada sizleri bekliyor olacak. Burada iki tane yatak odamız var. E, yukarıda da var. Aslında üç tane. E, iki demek istemiş, yani iki demek istediğim şey şu. Alt kat, alt katlarda birer tane e, single yatak var. Yani bir odada iki tane yatağımızı zaten görüyorsunuz. E, kliması ile birlikte her şey burada e, tam olarak e, gözüküyor zaten.
Ee, bizim burada çok bir şey anlatmamıza gerek yok. Görüntü zaten kendisini fazlasıyla anlatıyor. Ben size sadece olacakları ve olanları. Şimdi yukarı e, zaten burada çok güzel yine dış aynalı olan bir e, dolabımız da var. Fazla da kafanızı ütülemeden yukarı doğru çıkalım. Bir de hızlıca yukarıdaki e, olanlara olmayanlara bir bakalım. Veya şöyle diyebiliriz. E, duyanlara, duymayanlara, sevenlere, sevmeyenlere bunları mutlaka gösteriyoruz. Şarkımız her zaman aynı, yolumuz her zaman aynı diyerek merdivenlerimizi yukarı çıkıyoruz. Evet, Allah'ım şu merdivenleri kim yarattı acaba? Buradan içeri doğru girelim. Şöyle hemen girer girmez merdivenden sonra bir odamız var. Duble yataklı. Burası ebeveyn odamız. Aynen gördüğünüz gibi yine odamızdan direkt denizi görebiliyorsunuz. Hem de havuz hem deniz manzaralı. Herhalde böyle bir e, tatil merkezi, böyle bir villa hem deniz hem havuz ikisi birlikte e, belki de yakın zamanda görmediniz. Onu da burada bizzat bizim anlatmamızdan ziyade gelip e, yaşarsanız aslında biz bunlara şöyle diyoruz. E, bunlar e, gösterilir, anlatılmaz ama yaşanır. Yaşanınca anlaşılır diye buradan da belirtmiş olayım. Odamız yine burası böyle duble yatak. Yukarıda klimamız var. Her şekilde burada da çok güzel yine hazırlanmış havlularla. Tabii ki bu e, ev sahibimizin kendi el emeği, göz nuru. Onun aynı zamanda çok e, böyle marifetli elleri de var. Yine burada da bir gardırobumuz var. Her şekilde eşyalarınızı koyabileceğiniz. Şimdi az önce size belirtmiştim. Buradan hem havuzu hem de dışarıyı rahatlıkla görebiliyoruz diye. Şuradan bakın. Önümüzde havuzumuz bu şekilde. Direkt yatak odasından aşağı doğru e, havuz manzaralı. Baktığımız zaman da zaten buradan hem köyü hem de denize kadar olan mesafeyi görüyorsunuz. Şimdi karşıdaki boşlukta deniz var mı yok mu? Ee, önce bir oraya bakalım. Çok merak edeceksiniz veya merak ediyorsunuz ya. Şöyle biraz daha zoomlayalım. Herhalde o denizin dalgalarını buradan gördünüz galiba. O görmüş olduğunuz boşluk tam olarak Kelebekler Vadisi'nin olduğu bölge. Buradan direkt aşağı indiğinizde direkt Kelebekler Vadisi'ndeki o muhteşem manzarayla karşılaşıyorsunuz. Oradan yukarı çıktığınız zaman da yaklaşık bir, bir buçuk kilometre yukarıda da Kirmeler Mahallemiz var. İşte anlatmak istediğim şey oydu benim. Tam burada bir e, havuz. Havuzumuz tam önümüzden başlıyor. Evet. Buradan baktığınız zaman da aşağı doğru direkt e, Şöyle devam edelim. Evet. O güzel bahçe, yemyeşil bahçelerden sonra masmavi denizi de buradan e, görmüş oluyorsunuz. Şimdi manzara burası böyle. Yavaş yavaş dönelim İçeri doğru. Oradan da tekrar diğer odayı göstereceğiz. Ondan sonra da artık e, sizleri e, bekliyor olacağız. Kusura bakmayın. E, biraz e, alışkanlık, fazla konuşuyorum galiba. Biliyorum çok geveze olduğunu da biliyorum da. E, yapacak bir şeyimiz yok ama ondan önce unuttuğum bir şey var. Bazen böyle oluyor. Şimdi her odamızın içerisinde bir tane de e, duş tuvaletimiz var. Onu da belirteyim. Buradan göstermiş olayım duş tuvaleti de. Bu arada ben de gördünüz tabii ki. Burada her türlü duş tuvaletimiz e, son model. Yani e, buraya yaraşır, yakışır şekilde e, bütün e, dizayn ile dekorasyon olarak da gayet güzel hem de geniş olarak hazırlanmış duş tuvaletimiz, her şeyimiz burada mevcut durumda. Evet, e, anlatmak istediğim şey şu. Buradaki e, bütün odalarımız e, suite şeklinde. Her odanın içerisinde e, duş tuvaletimiz mevcut. O, onunla ilgili de burada aklınızda soru işareti kalmasın. Ayrıca burada yukarı çıktığımız zaman da yine burada bir kilerimiz var. Burada bir dolaplarımız da var. Burada her türlü çamaşırlarınızı, e, zaten çamaşır makinemiz de burada. E, burada da bütün eşyalarınızı storage dediğimiz şekilde bütün eşyalarınızı burada e, tutabilirsiniz diyelim. Şimdi diğer odaya geçiyoruz. Sol taraftaki diğer odamıza. Oradan da şöyle bir açalım, girelim. Ya Allah, Bismillah, Allah, oh. Güzelliğe bak. Vallahi bıraksanız burada ben iki gün e, uyurum. Yani e, sadece şu dekorun bozulmasın diye herhalde köşede bir yere uyumak daha güzel galiba. Evet. Yine ablamız e, sağ olsun, e, ev sahibimiz. E, ev sahibiyiz ama biz tabii ki kuzeniz. Onu da belirteyim. O bizim için bir can. E, zaten kızımız da var. Bir de Eylül, tanıştığınız buranın esas büyük patronu ama küçük gözüktüğüne bakmayın. Evet, bir odamız da burada var. Aynı bu şekilde dekorasyonlarımız yapılmış. Dolaplarımız, her şeyimiz hazır vaziyette. Bununla birlikte yine buradan da çok güzel e, manzaranın olduğunu da yine buradan göstereyim ben size. Diğer odayı açıyoruz. Oradan da dediğim gibi hem havuz hem de deniz manzarası buradan. Evet, buradan da e, havuzun diğer kısmını görüyorsunuz. Bu şekilde.
Buradan da denize kadar olan mesafeyi rahatlıkla zaten e, görebiliyorsunuz. Önümüz, her yerimiz açık. Köy meydanı bu kadar e, büyüklüğünde. Zaten burası çok büyük bir yer değil. Çok küçük. E, buranın en minik, en şirin dağ yamacında kurulmuş e, Kirme köyü dediğimiz bir köyümüz burası. E, arka taraflarımızda gördüğünüz gibi o muhteşem e, dağ manzarası. Onu da burada geldiğiniz zaman sırtınızı dağa böyle yaslayacaksınız. Ondan sonra buradan buranın keyfini böyle fazlasıyla yaşayacaksınız. Bir de şuna çok dikkat edin buraya geldiğiniz zaman. Oksijen çarpmasın, ona özellikle dikkat edin. Evet, bizim e, büyük patron biraz küçük ama büyük patron aşağıda. Eylül. Evet. Aşağıda Eylül Hanım biraz meşgul. Evet, dediğim gibi manzaramız aynen buradan bu şekilde. Ee, herhalde böyle bir yerde konaklamak, böyle bir yerde kalmak istersiniz diye düşünüyorum. Ee, gel, gelirseniz de mutlaka e, burada her şekilde, e, en iyi şekilde daha doğrusu karşılanmış olacaksınız ki burası zaten üzüm bahçesi, e, zeytin bahçesi, meyve bahçesi, her mevsimde her meyvenin olduğu bir mahalle, bir köy burası. Son olarak artık yavaş yavaş e, bitirelim. Aşağı doğru inelim. Oradan da e, yine ben size birkaç detay daha aktaracağım. Şimdi aşağı doğru e, inerken ifade edeyim. Öncelikle villa bizim villamız, kuzenlerimizin villası. O yüzden e, biz burayı e, itinayla e, düzenledik. Gelen misafirlerimizin her türlü konforunu, rahatını düşünerek. Ve geldiğiniz zaman da burada Home Sweet Home diye, yani e, tatlı evim diye burada zaten e, belirtmişler, belirtiyoruz. Şimdi e, sonuç itibariyle ben size şuradan bunu ifade edeceğim. Öncelikle şöyle bir oturalım, bir bakalım masanın güzelliğine. E, ben genelde mesleki olarak e, arazi videosu çekiyorum. Hep genelde arazilerle uğraşıyorum. Orada parsellerle e, daha çok da dağda zaman geçirdiğim için burayla ilgili çok fazla e, bir e, e, nasıl söyleyeyim e, zamanım olmuyor. O yüzden e, şuna e, dikkat edin. E, vil, e, bu videonun altında açıklama bölümünde e, orada bir veya iki isim olacak. Aynı zamanda e, iki tane telefon numarası olacak. Lütfen o e, telefonlar hem yeğenlerimin hem kuzenlerimin, yani e, tapu sahiplerinin, villa sahiplerinin doğrudan.
Ve e, doğrudan o numaraları ararsanız e, burada hem fiyatlarını hem de buranın kaç gün kalacak olduğunuz e, zaman sürecini, her şeyini bizzat kendilerinden e, öğrenip kendilerinden rezervasyon yaptırabilirsiniz. Buna özellikle dikkat edin. Dediğim gibi e, videonun alt kısmında e, direkt villa sahiplerinin telefon numaraları mevcut olacak. E, her şekilde hem zamanınızı, kalacak olduğunuz zamanınızı hem de e, fiyatını, pazarlığını doğrudan kendileriyle yapabilirsiniz. E, diyelim şimdilik e, buradan bu güzel e, manzaradan artık sizlere e, veda edelim. E, sizlere sevgiler, saygılar sunuyorum. Yine e, gelmezden önce buraya geldiğinizde de sizlere en içten bütün kalbimle e, çok güzel bir zaman geçirmeniz e, dileklerimi sunuyorum. E, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. İyi tatiller bu arada.